Selam arkadaşlarım, tek sorularla devam ediyorum. Özellikle karşı taraf beni gerçekten sevdi mi yoksa ben kendimi kandırıyor muyum? Cidden sevildim mi, değer gördüm mü yoksa ben kendi kafamda mı kuruyorum? Diyen arkadaşlarım için bir bakalım, gerçekten sevildiniz mi, değer görüyor musunuz? Karşı tarafla ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? Niyet aldığınız kimse. Aa, direkt cevap çıktı aslında. Belki de bunun üstüne daha açmaya da biliriz. Yani çünkü açık açık resmen ben senden etkilendim dedi. Etkilendim tabii ki, sevdim, hoşlandım, çekim duydum. Yani ilk zamanlar bir hoşlantı beğeniyle başlamış. Zamanla duyguları size karşı yükselmiş. Şu an biraz ona mesafeli misiniz? Yani sizin biraz ona uzak durduğunuzu düşünüyor. Hatta ona küstüğünüzü ve kırıldığınızı düşünüyormuş. Oysa ki benim gözüm hep sende diyor. Ben hep sana bakıyorum, seni düşünüyor, merak ediyorum. Sen benim her daim düşündüğüm kişisin. Sadece benim tek kırıldığım şey biraz beni anlamıyor oluşun. Evet, burada sizi eleştirdi. Onu biraz anlamadığınızı, sizin de onu biraz kırdığınızı ve çok ileri gittiğinizi düşünüyormuş. Sevmek ayrı ama dediğim gibi biraz sanki onun gururunu ve egosunu zedelediğinizi, ona çok ters çıkışlar yaptığınızı, öfkelendiğinizi, aranızdaki tartışma ve sorunların onu çok yaraladığından dolayı geri durmak istediğini belirtti. Oysa ki sen de beni seviyorsun biliyorum. Bak ben nasıl seni seviyorsam dedi, sen de beni seviyorsun, sen de bana bağlısın demiş. Bizim duygularımız karşılıklı. Hatta ben bunu hissediyorum. Belki siz de hissediyorsunuzdur arkadaşlarım. Aslında inanın bana bu sorunuzun cevabı bence hislerinizde sizin. Evet, kartlarınız öyle söylüyor. Bunun cevabını hislerin, kalbin, ruhun biliyor. Yani içinde bir şüphe, hep bir kuşku varsa bil ki sevmiyordur. Ama o içindeki eminlik, evet ya sevildim, evet bunu şurada anladım, buradan hissediyorum. Bunu biliyorsan yani hislerine güven dedi. Benim gördüğüm aslında sevilmişsiniz. Sadece sevilseniz bile biraz tavır olarak birbirinizle çok güç yarışlarınız olmuş. Ya da birbirinizi çok alttan almak istememişsiniz. İşte bundan dolayı sevginizi göstermiyor, saklıyorsunuz ve ister istemez birbirinize soğuksunuz. Bundan dolayı böyle düşünmeniz normal ama seviyor. Hatta ben biraz onun beklediğini de görüyorum. Yani beklediği derken sizin yumuşamanızı bekliyormuş. Sizin alttan almanızı, sakin tepkiler vermenizi, daha yumuşak, ılımlı yaklaşımlarla onun biraz gönlünü almanızı beklediği noktalar bile var resmen. Bunu söyleyebilirim. Eğer diyor aramız düzelse biraz, sen de bana karşı affedici olursan ben tekrar duygumu, sana olan merakımı, ilgimi gösteririm. Tekrar bunu hissettiririz gibi bir tarzı var arkadaşlarım.